Koronavirüs salgını yurtta etkisini sürdürürken görenleri hem şaşırtan hem de rahatsız eden bir olay yaşandı. Diyarbakır'da genç bir kız kendisinden yaşça küçük bir kız öğrencinin yüzüne hapşırdı. O anlar güvenlik kamerasına yansıdı.
Küçük kızın yüzüne hapşırdı, ardından da hiçbir şey yokmuş gibi yoluna devam etti. Görenleri rahatsız eden olay Diyarbakır'ın Kayapınar ilçesinde yaşandı. Yolda maskesiz yürüyen genç bir kız, okuldan eve giden kız öğrencinin yüzüne hapşırdı. Genç kız hiçbir şey olmamışçasına yoluna devam ederken, yüzüne hapşırdığı öğrenci yüzünü silerek evinin yolunu tuttu. O anlar bir marketin güvenlik kamerasına yansıdı.
10-12 yaşlarında bir öğrenci kızın üzerine kasıtlı gibi görünen maskesiz olduğu halde hapşırmasını görünce garibime gitti, şaşırdım. Bu tür görüntülere çok dikkat etmemiz lazım. Çok hassas olmamız lazım.